Herkese yeni bir PUBG Lite videosundan merhabalar arkadaşlar. PUBG Lite'a yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. 142 MB'lık bir güncelleme. Hemen güncelleme notlarına şöyle bir bakalım neler gelmiş. Ben de yeni açtım arkadaşlar. Sizin kadar ben de çok meraklıyım. Ama megabaytı az, büyük ihtimalle çok bir güncelleme gelmedi 142 MB'lık. Evet, güncelleme notlarımız açılmıyor şu anda. Heh, geldi. Evet. Hayatta kalma seviyesi güncellemesi. Hayatta kalma seviyesini artırmışlar. 51 level ile 100 level eklemiş arkadaşlar. Evet ve yeni ödüller eklenmiş. Bu hemen şuna bir bakalım. Bu hangisiydi? Şuydu. Level 50'de biliyorsunuz sona ulaşıyorduk. Şu kıyafeti alıyorduk. Bitiyordu. Evet, şöyle bir kaydıralım. Level 55'te bir tane kıyafet veriyor bize ve 60'ta da onun altını veriyor uyumlu bir şekilde. 65'te şöyle bir boyunluk veriyor. 70'te de tava deseni veriyor. Ve her levelde de arkadaşlar 2000 BP kazanıyorsunuz. 75'te bir üst kıyafet, 80'de de onun altı var. 85'te paraşüt deseni, 90'da bir kar 98 kaplaması görüyorum. 95'te Scar kaplaması ve level 100'de de M4 kaplaması var arkadaşlar. Yani genelde turuncu desen, yani hepsi de turuncu desen yapmışlar. Diğer güncellemeler ne? Onlara bir bakalım. Light Pass değişiklikleri diyor. Light Pass bir görev listesine dönüştürülecek. Oyunu daha az ücretli hale getirmek adına artık ücretli pass olmayacak. Light Pass seviyeleri için önceden bulunan bilgi sayfası kaldırılacak diyor. Light Pass değişiklikleri sezon Light Pass görevlere dönüştürüldü. Light Pass'ın ücretli versiyonu olan Light Pass Premium ve Light Pass Premium Plus için yeni sezon olmayacak. Seviye atlama eşyaları dükkandan kaldırılacak. Hala önceki sezonlarda kullanılmayan seviye atlama eşyaları olan oyuncular bu eşyaları satın almak için kullandıkları miktarlarda Litecoin'e değiştirilebilecek. Görev detaylar: günlük 5 görev 1 sıfırlama, haftalık 8 görev 5 sıfırlama, zorlu görevler 2 set halinde 7 zorlu görev bir kez oynanabilir. Acemi kaldırıldı, premium kaldırıldı, görev ödülleri EXP ödülünde Chicken Medal, BP silah kozmetiği ödüllerine dönüştü diyor. 16 Nisan güncellemesinden önce arkadaşlar bizim burada Light Pass görünürlüğü bu şekildeydi. Bunları Light Pass olarak alabiliyorduk ve güncellemeden sonra gördüğünüz gibi bunlar görevlere dönüştürülmüş. Görevler şeklinde alabiliyoruz. Sezon değişiklikleri: kariyer kalıyor. Genel bakış kaldırıldı. Lider tablosu kaldırıldı. Sıralama ünvanı kaldırıldı. Maçtan sonra hayatta kalma puanı verilmeyecek diyor. 16 Nisan güncellemesinden önce, evet, güncellemesinden sonra bu şekilde kariyerde hiçbir şey yok.
Silver Bullet dükkan güncellemesi. Evet, Silver Bullet güncellemesi de gelmiş. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Burada yeni şeyler falan var. Silah desenleri falan var. Sandık güncellemesi. Dükkana Likoin ve çıkın madalya satın alınabilecek 4 kasa ve 1 BP sandığı eklenecektir diyor. Kasalar 16 Nisan 21 Mayıs özel sandık, 1 koleksiyon sandığı, 21 Mayıs 18 Nisan özel sandık, 2 koleksiyon sandığı, gezgin sandığı, BP sandığı. Evet, bu tarihler arasında sanırım. Abi ben şöyle yapabilirim. Şimdi benim 449 tane madalya biriktirdim arkadaşlar. Bundan bakayım 40, 80, 120. 80, 2 tane 40'lı şey açalım şu baştakinden. 2 tane de bundan açalım. Zaten Silver Bullet'te onları şeyinden alabiliyoruz. Diğerlerinde ne var başka? Evet. Başka bir güncelleme yok arkadaşlar. Yani oyun hakkında bir yeni bir geliştirme falan yapmamışlar. Sadece sandık falan bunları getirmişler. Onun haricinde oyunla ilgili bir düzeltme falan yapmamışlar bildiğim kadarıyla. Şimdi gelelim bu sezona falan bir bakalım. Kariyere geldik. Buradan evet sezonumuza baktığımızda öldürmeler. Evet, sezon şekli bu şekilde. Şimdi bir dükkana bakalım arkadaşlar. Sandıklarda neler var neler yok. Evet. Burada bir bu zaten bende var. Şu kask benim var arkadaşlar. Kar 98 Görkem M416 diyor. Gökkuşağı Kar 98 rengarenk bu şekilde. Bu da benim var arkadaşlar. Evet, bunların hepsi bende var. Şu bende yok. M16 Galaxy. Rock yıldızı benim var. Onun haricinde çoğu zaten bildiğimiz alttakiler. Şu zaten olan bir şey. Bunu da almıştım ben. Önceki sandıkta da vardı bu. Yani yeni ne var? Şu kıyafet var sanırım. Bir şu var. Şu kıyafet. Şöyle bir SLR deseni var. Kutup muhafızı. Özel sandıkta bunlar. Koleksiyon sandığına bir bakalım. Bunda da genelde kıyafet deseni var arkadaşlar. Yani silah deseni yok. Şu Silver Bullet'e bir gelelim. Evet, burada zeytin dalı tava var. Oo, 90.000 istiyor ama tava da güzelmiş. Zeytin dalı. Üzerinde kask var. Ve zeytin dalı var etrafında. Pürüzlü turuncu UMP var. Pürüzlü turuncu AKM var. Evet, bunlarınki düşükmüş. 7500, 8000. Bunlar alınabilir. SKS deseni var.
Evet, bayağı bir yeni şeyler eklemişler Silver Bullet'e ama bunlar hala duruyor. Ben 59.650 biriktirdim. Ve 89.000 M4T istiyor arkadaşlar buzul deseni. Ben bunu almak için uğraşıyorum. Bakalım biriktirebilecek miyim? Şimdi ne yapalım? İki tane bir sandık açalım arkadaşlar. Onlu onlu. İki sandıktan da yeni gelen sandıklardan. Onun şöyle bir bakalım. Başka görevlerde bir yenilik vardı. Evet. Haftalık görevler solo modunda ilk ona gir. 15 düşmanı hepsinde bir madalya veriyor. Çorba parası çıkar. Zorluklar bunlar yenilenmiş. Perimakı'da aynı 2-2. Bunları da alıp bayağı bir madalya biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi dükkana gelelim arkadaşlar. İki tane bir sandık açalım. Şu özel sandıktan şunu istemiyorum. Bunun zaten bende var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de hatta. Silahlar, dolap, araç, emoteler, eşyalar, görünüm bu değil. Hangisiydi ya? Şurada mıydı? Gövde, kafa. Aynen. Bir dakika. Bu değil. Ha, burada mıydı? KNT, bu silahlar, teçhizat. Aynen. Burada var arkadaşlar, zaten aynısı bende. O yüzden onu istemiyorum ben. Şunu kaldır abi. Şu kıyafet neymiş ya? Beyaz. Rock kraliçesi. Tamam, bunu seçelim. Şu var zaten bende. Bu da var. SLR desenim yok. Ama M4 şu renkliymiş. Şu hoşuma gitti. Bunu seçeceğim. Bir onu açalım. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi hadi çöp. Bu altın maske. Geç abi. Hayır. Yapma be. Bir desen çıkmadı ya. Genelde hep kıyafet çıktı. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. Bundan. Yine onu açacağım. Özel sandıktan. Bir tane silah deseni istiyorum. O dansçı kız seti, bu yeni kıyafet. Geç geç. Hadi yapma abi. Bir silah deseni istiyorum. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. 369. Üçlü üçlü yapalım. 21 Nisan'dan sonra da yeni gelen işte sanırım yenileyecekler sandığı. O zaman da açabiliriz. Yani yine üçlü üçlü açarız. Bir tane daha açalım bundan. O var ve zaten bende. Papatya, paraşüt. Hadi. Yok arkadaşlar. Maalesef silah kaplaması vermedi. Ya burada aslında bunu açmak istemiyorum ya. Bunda hep kıyafet var. Bunu da bir kere açalım. Ben silah kaplaması istiyorum. Karnaval seti çıktı. <laughs> Havalı sürücü şapkası var zaten. Orada çıkmıştı. Evet. Kıyafetlerden açtık. Ya şundan bir tane daha açacağım. Bu son olsun. Oo, bu var ya. Kar 98 deseni var. Hadi SLR yapma. Evet arkadaşlar. Ne yazık ki çıkaramadık. Gaza geldim. Son kez bir defa daha deneyeceğim abi. Hadi ama. Of. Abi niye silah deseni vermiyorsun ya? Beyler bir kere daha deniyorum. Bu son olacak. Son son dedik. Bu kesin son. Bu kıyafet var. Hadi. Oo tamam. Oo süpersin abi. İşte bu. Tamam. SLR desenim hiç yoktu. M16 desenim bu da yoktu. Bu yeni geldi. Tamam kullanırız. Sıkıntı değil. Hemen şöyle bir bakalım. Silahlara gel. Evet ama şu daha güzel ya. Şu desen daha güzel. Kızıl Alev M16 deseni. Ya bu da güzel de. Ya zaten bu vardı bende. Bu Rox yıldızı. Bunu kullanıyorum ben M16'da. Bu daha çok hoşuma gidiyor. SLR desenim yoktu. Nerede SLR'ımız? SLR desenimiz de yeni geldi. Evet şunu kullanırız artık. Tamam. Bu güzel oldu. Seç abi. AUK'ta bu var. SKS'de zaten bu var. Başka desenim yok. SKS deseni yeni geldi. Onu Silver Bullet'ten alabiliyoruz. 169 tane madalyam kaldı arkadaşlar. Bunu da sonraki güncellemelere saklıyorum. Yeni bir etkinliğimiz var mı? Bir bakalım. Yok. En son Miramar'da 7 kere oynadım. 70 madalya aldım. Buradan da arkadaşlar etkinlikler olursa onları da takip edin. Yani bayağı bir madalya veriyor. Bu güncellemede bu şekilde arkadaşlar, fazla bir değişiklik yok. Sadece yeni gelen sandıkla ve görevlerle ilgili bir güncelleme yapmışlar. Oyunla ilgili bir düzeltme falan gelmemiş. Umarım yani birazcık daha yatırım yaparlar oyuna karşı. Şöyle bir oyundaki Weekend'de mesela bazı sorunlar var. Onları düzeltirler. Bir çalışma yaparlar. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.